İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina.
La ilahe
İllahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
aleyhi ve sellem.
Kardeşlerim, bugün وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ hakkında olacak inşallah. Bir yirmi dakikalık filan bir hatırlatmak açısından arz, arz edeceğim. Çünkü yarın Kadir gecesi olabilir. Hani derler ya yirmi yedisi. Dün evet yirmi yedinci gece şiddetli bir şekilde güçlü hadisler vardır. Ama bu yirmi yedi olacak şey değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, son on gün.
Son on gün. Son on gün.
Yani tekli olan gecelerde.
Evet.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bugün yirmi altı, ya, e, bugün yirmi sekiz, yarın yirmi dokuzuncu gece yarın olabilir. O açıdan bir hatırlatmak için arz edeceğim. Çünkü Allah diyor: فَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعَ الْمُؤْمِنِينَ.
Tanfa'l mu'minin.
Naam. قال الله تعالى: إِنَّا أَنْزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ Selamun hiye hatta matla' el fecr. Senin Facebook'undan bunu paylaşabilirsin Rahmi.
Sadakallahu azim.
E, benim sayfama gir.
Şimdi şey bitir, sonra şey fark eder mi?
Öyle mi? Tamam. Tamam o zaman. Maksat öyle paylaşıldığı zaman e, o zaman bir dakika.
Şey yok.
Şunu aç. E, izleme şeyi daha fazla olur.
Ama Facebook.
Bir dakika, bismillah. Şöyle yapalım. Hmm. Bismillah. Bismillah. Şöyle aç, açtığım zaman bismillah.
Paylaş. Şimdi ben. Tamam. Başladım. Şimdi sesini kısarsan iyi olur bana. Burada inne enzelnahu fi leyletil kadr. Biliyorsunuz Kadir Gecesi Ramazan ayında ve Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim indirildi. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cibril geldiği zaman orada dedi ki ya Muhammed ikra.
Allahümme salli ala
Eş kallu ana mani biqari. İkra ya Muhammed ana mani biqari. İkra ya Muhammed. Üçüncü kere sarstı böyle, ondan sonra İkra bismi rabbikellezî halaka halakal insâne min alak diye burada Rabbim Tebareke ve Teala vahiy şeyle Cibril Aleyhisselam söyledi ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam orada nedir? Orada okudu. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Leyletul Kadr'in ne olduğunu biliyor musun? Ve alimler diyorlar ki seksen üç sene ay, seksen üç ayda seksen üç seneden daha hayırlıdır. Hayrun min elfi şehr. Bin ay seksen üç seneden daha hayırlı bir gecedir. Ama bazı insanlar, bazı insanlar maalesef şiddet bunu idrak edemiyor. Ya hele hele bazı insanlar eş bikulu? Bikulu e, tabi bu söz iyi değil ama bikulu ece hanzir Ramazan. Ramazan'dan Ramazan'a namaz kılan, bayramdan bayrama namaz kılan Allah Tebareke ve Teala böyle bir ibadet istemiyor. Çünkü nice insanlar var.
İhtiyacı yok.
Tabi abi bayramdan bayrama, Ramazan'dan Ramazan'a, Cuma'dan Cuma'ya. O Allah böyle bir ibadet istemiyor ki Allah bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Ya kema emaraka rabbuka ve ahbaraka nebiyyuka sallallahu aleyhi ve sellem kılman gerekiyor.
Mesela amen.
Bu şekilde yoksa e, Ramazan geldi kılalım, Ramazan'dan sonra nedir? Bırakıyor. Veyahut da oruç tutuyor, namaz kılmıyor. E, yani Rabbek muhtaç le savmak?
Amen.
La vallah.
لا لا صلاة ولا صلاة.
Tabi Allah Tebareke ve Teala muhtaç değil ki. Hele hele bazıları göbeği şöyle yani tutmuyor. Niye? E hocam yapamıyor. Bes ize kalu اليوم بمليار.
الميت ليرة.
<laughs> Eyvallah.
الميت ليرة بيقول
إذا بيقولوا له اليوم خيو بمية ليرة والله حتى يصوم. Ya tutar çünkü menfaat var. Dünya menfaatı. Ama Allah Tebareke ve Teala burada gaybi gereği oruç tutanın cennette orada mükafat la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala bali beşer.
Evet.
Orada nimetler verecek ve orada öyle bir kapıdan girecek ki la yedhulunuhu illa saimun. Hangi kapı?
Reyyan.
Bab-ı Reyyan, babana rahmet. Allah yerhamına Mustafa. Bab-ı Reyyan. Tayyip hocam bu kapının özelliği ne? Allahu alem bilmiyoruz. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kapıdan bahsetmiş de mutlaka bir özelliği var. Mutlaka.
Bab-ı Reyyan ne demek yani? Bab-ı Reyyan en büyük, en güzel kapı.
Naam, naam. En güzel kapı, bir de Allah öyle nimetler bahşetmiş ki orada. Yani ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler. Allah beni yıkıllun. Ödhuluha biselam. Zâlike yevmul hulud. Girin cennetime ey kullarım. Bes ize ma sayım وما مصلي.
فوت cehennem.
Ya Allah.
Muhalled. Muhalled.
Ya melaiketi huzuh ve min azabi feezîkuh. İştedde azabi ala men qalle hayâhu minni ya melaiketi. Götürün cehennemin dibine, batırın çıkarın ey melaikelerim. Orada tefsirde geçtiği gibi. Kardeşler, biz Müslümanız değil mi? Elbette. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz değil mi?
İllallah Muhammeden Resulullah.
E, e ama oruç var, namaz yok. Böyle bir din yok. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali hepsi diyorlar. La hazza fil İslam limen terekes salam. Namazı terk edenin İslam dininde yaşama hakkı yoktur diyor. Dört halife. Hatta Allah Resulü bile diyor. Men terekes salam fakat kefer.
Yani amud din.
Allahümme ya Rabbi ya Rabbi. Tabi ya. Hatta min hadisi Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem أول ما يحاسب العبد من عمله هي الصلاة، فإن صلحت فقد أفلح ونجا، وإن فسدت فقد خاب وخسر.
آمنت بالله.
والله لا سعادة إلا في الصلاة، ولا بركة, ولا بركة إلا في الصلاة، ولا نجاة إلا في الصلاة، ولا دخول الجنة إلا بالصلاة.
آمنت بالله. إلا بالصلاة. آمنت بالله.
فهي تؤدي إلى المحبوب وتؤدي إلى المطلوب، وهو الرب المعبود والإله المحمود. سبحانك يا رب ما عبدناك حق عبادتك، أنت الرب المعبود وأنت الإله المحمود، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
إنا كنت من الظالمين فارحمني وأنت أرحم الراحمين.
والله يجب أن نعلم أن الله غني عن العالمين، حتى لو كفروا وأعرضوا عن عبادة رب العالمين فلا تنفعهم صلاة المصلين ولا معصية الكافرين. الله الغني عن جميع خلقه إلى يوم الدين، إلى يوم الدين. Yani إذا قال لك ربك, eğer derse ya kulum ya sen neden namaz kılmadın? Ha? Sana sıhhat verdim, akıl verdim, güç kuvvet verdim. Neden kılmadın?
E ya Rabbi on beş yaşında çocuktum. Ha? E yirmisine, yirmisine geldiğimiz zaman işte nefsim vardı. E yani gençtim işte fırtınalar esiyordu benimde. E, e kırka geldiği zaman ey kulum e, işim var gücüm var ya Rabbi. E tayyip elli. E babam öldü ya Rabbi ama niyetlendim kılacağım, şeytana uydum ya Rabbi, bir türlü kılamadım. E ya kulum altmış. Ya Rabbi altmış kolesterolüm oldu, hastalığım çıktı, kalp rahatsızlığı var, bir türlü kılamadım ya Rabbi. E yetmiş ey kulum. E ya Rabbi yani işte belim büküldü, dizlerim bükülmüyor artık, ne yapayım?
Bitti.
Kılamadım. E seksen ey kulum ne oldu? Ya Rabbi işte ömrüm yetmedi. Geldim ey Allah'ım rahmetine sığınırım. İşte böyle şeylerle karşı karşıya kalmamak için kıl namazını ey Allah'ın kulu.
Allah.
Salli ula salli. واحد قالوا له واحد قالوا له لك صلي صلي لك بقول له لك انتم ما بتعرفوا غير الصلاة، ما بتعرفوا، لك والله ما بشوفوني ولا انا قدامكم قدامكم.
La ilahe illallah. Fi cehennem.
وفعلا اجا اجا محمد على الاكتاف، اجوا صلوا عليه بالجامع. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.